Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Woodcoin airdrop'una bir göz atacağız. Şu anda 80 bin dolar değerinde bir kampanya başlatılmış. Gayet güzel bir kampanya ve şartları da oldukça basit. Woodcoin'i çok fazla göz atmadım. Nasıl bir proje bilmiyorum. Zaten bizim ilgilendiğimiz kısım airdrop kısmı. Yine de şöyle bir siteleri bulunmakta arkadaşlar. Aynı şekilde anladığım kadarıyla wallet uygulamaları da bulunmakta. Hem iOS hem Android için burada yazdığı üzere App Store'da ve Google Play'de uygulamaları bulunmaktaymış. Onun dışında şu anda CoinMarketCap'te fiyatı 4 dolar olarak gözükmekte. Yani yaklaşık olarak 65 TL değerinde bir fiyatı bulunmakta. Bize de kayıt için yanlış hatırlamıyorsam 0.5 Wood token'le 0.5 miydi 0.25 miydi hatırlamıyorum da. O değerde bir Wood token'le yaklaşık 10 tane Wood token veriyordu. Bakın Twitter'a geliyoruz. Burada bize bir Telegram linki verilmiş. Bu arada kendi orijinal hesabından, hani sahte mi falan diye düşünmeyin. Kendi hesabı. Direkt sitesi üzerinden de şuraya tıkladığınızda bu hesabı atıyor sizlere. Şimdi airdrop'a geliyoruz. Burada bize bir Telegram linki veriliyor. Bu Telegram linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu Telegram botu. Bot üzerinden katılacağız. Şimdi burada zaten bahsetmiş 0.5 tokenle 20 token arasında bize Wood token verecekmiş. Yani yaklaşık olarak 1,5-2 dolarla 40 dolar arasında bir Wood token verecek. Start diyoruz arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte ilk defa yapıyorum. Bakalım neler sorulacak. Burada bize bir doğrulama veriyor. Onu da tamamlayalım. Doğrulamayı da tamamladıktan sonra şöyle yapacağız. Görevlere gidelim sizlerle birlikte. Bu arada 5 gün kaldı görevlerin bitmesine. 2 tane kanala üye olmamız gerekiyor. Bunları yapıyoruz arkadaşlar. Join channel diyoruz. Aynı şekilde buna da join channel diyoruz. Katıldıktan sonra next diyoruz. Facebook linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Facebook'ta şuradan beğendikten sonra, sayfayı beğendikten sonra Telegram üzerinden girişinizi göndermeniz gerekiyor. Giriş dediğini tam olarak anlamadım. Acaba bir saniye profilimizi mi göndereceğiz? Evet, profil linkinizi göndermeniz gerekiyormuş. Aynı şekilde Instagram'ı da yapacağız arkadaşlar bunları. Ben her şeyi tamamladıktan sonra hatta videoya devam ettireyim. Arkadaşlar CoinMarketCap'te watchlist'e ekleme görevi de var. Onu göstermek için şu anda videoya devam ettiriyorum. Bakın linke tıkladıktan sonra şuradan arkadaşlar watchlist'e ekleyeceksiniz. Sizin watchlist'iniz bakın şurada gözükecek. Share diyeceksiniz. Buradaki linki kopyalayacaksınız arkadaşlar. Kendi watchlistinizin linkini buradan kopyalıyorsunuz. Daha sonra bota gönderiyorsunuz.
Ok diyorsunuz. Bir takım başka görevler de verecek. Cüzdanı indirmemiz gerekiyormuş. Cüzdanı da indirdikten sonra sizin arkadaşlar sadece son olarak cüzdan adresinizi buraya göndermeniz gerekiyor. Onu da sizlerle birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, telefona cüzdan kurulumunu gerçekleştirdim. iOS ya da Android hangi işletim sistemini kullanıyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. İndirimi gerçekleştirdikten sonra sadece bir pin kodu oluşturmanız gerekiyor. 4 haneli. Daha sonra cüzdan adresinizi buraya atabilirsiniz. Ben şu anda cüzdan adresimi telefon üzerinden gönderiyorum bota. Gönderim işlemini gerçekleştirdim. Son olarak da bakalım. Check status kısmından şöyle ok diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu kısma. Bu kısımda yapabileceğiniz ekstra bir şey yok. Size 0.5 ile 20 token arası bir miktar gönderecek. Cüzdanınıza gönderecek. Onun dışında hani bakalım tekrardan tüm görevleri yapmışız gördüğünüz gibi. Onun dışında yine kurallara bakalım. Kampanya 31 Mayıs'ta bittiğinde, yani şu an 27'si, 4 gün sonra coinlerimiz gelecek sanırsam arkadaşlar. Şöyle bakalım, yine wallet'ımızı kaydetmişiz. Burada da referans linkiniz bulunmakta. Referanslarınızdan da ekstra gelir elde edebiliyorsunuz sanırsam. Yani daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Sadece bu görevleri tamamlıyorsunuz. Daha sonra Wood coinleriniz kampanya bittiğinde sizin cüzdanınıza gönderilecek. Buradan şansınıza bağlı olarak 0.5 ile 20 arasında token alacaksınız. Yani 2 dolarla 40-50 dolar arası bir token alacaksınız. Referans kasarak da ekstra ödüller elde edebilirsiniz. Gayet güzel bir kampanya. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.